Çok uzun zaman önce eğitim almıştım ama aldığım eğitim bana göre yetersizdi. Çok eksiklerim vardı. O zaman zarfında kendimi geliştirmeye çalıştım ama yine de eksiklerimi biliyordum. O yüzden yetersizdim diyebilirim. Eğitim sürecim çok güzel geçti. Hatta beklediğimden daha güzel geçti. Bütün eksiklerimi tamamladım diyebilirim. Tabii ki daha da geliştireceğim şeyler var. Bu süreçte eğitimde neler öğrendim? Bu eğitim bana e, inanılmaz şeyler kattı. Daha önce ben kirpik takmıyormuşum aslında. Çok eksik takıyormuşum. Tam anlamıyla kirpiği tamamen takımı burada öğrendim ve modellemeyi öğrendim. Modelleme çok önemli. Göze göre, volüme göre, kıvrıma göre. Bunların hepsini burada öğrendim. Çok eksiğim varmış bu anlamda. Mesela önceden kirpik takımı yaparken kafama göre takıyordum. Gözüm nasıl hitap ediyorsa ona göre takıyordum. Burada modellemeyi ve numaralandırmayı öğrendim. Kafaya göre bir takım yöntemi yokmuş meğersem. Çok sistemli bir şekilde çalışmayı öğrendim ve böyle daha düzgün kirpikler çıktığını gördüm. Yani daha da güzel kirpikler takabildiğimi öğrendim. Mesela çok gereksiz şeyler kullanıyordum. Kirpiği kurutmak için pompa kullanıyordum. Kurutma şeklinde pompa kullanıyordum. Bunun ne kadar gereksiz olduğunu öğrendim. Çünkü yapıştırıcıyla doğru şekilde kullanmayı öğrendim ve pompayı kaldırdım. Sistemli bir şekilde çalıştığım zaman daha hızlı çalışabildiğimi öğrendim. Ben Margarita Hanım'a ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Çok sıcaklar, çok güzel bir ortam. Herkesi eğer benim gibi eksikleri olan, olduğunu düşünen kişiler varsa mutlaka eğitim anlamında tam anlamıyla muhteşem bir yer. Kendinizi tamamlayabilirsiniz burada. Ben çok memnun kaldım. Teşekkür ederim.